Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün tahinli çörek yapacağız. Gerçekten lezzeti harika. Harika bir çörek yapacağız arkadaşlar. Yumuşacık, kat kat. İnanın tadına doyamayacaksınız. Evde olan malzemelerle hemen malzemelere başlayalım. Malzemelerimiz 2 çay bardağı sütümüz var arkadaşlar. Ilık olacak. 1 çay bardağı toz şekerimiz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 yemek kaşığı mayamız, 1 fiske tuzumuz var arkadaşlar. 5,5 çay bardağı da unumuz var. Malzemelerimiz de çok kolay. Malzemelerimizi yoğurmaya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımın bir yerlere gelmesi için bana yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hemen başlayalım. 2 çay bardağı ılık sütümüzü koyuyoruz. Sütümüz ılık olsun ki mayamız çabuk gelsin arkadaşlar. 1 çay bardağı toz şekerimiz, 1 yemek kaşığı mayamız. Yaş maya kullanıyorsanız yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Bir fiske de tuzumuz var arkadaşlar. Hemen çay kaşığının ucuyla çok azıcık hemen yoğurmaya başlayacağım. 5,5 çay bardağı da unum var. Yumuşacık bir hamurumuz olacak arkadaşlar. 5 bardak da un kullanabilirsiniz. Ununuzun kıvamına göre. Her zaman dediğimiz gibi undan una değişiyor arkadaşlar. Kesinlikle yumuşak bir tarif olacak. 5,5 bardaktan fazla kesinlikle un kullanmayın arkadaşlar. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa çöreğimiz o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Benim yıllardır yaptığım bir tarif. Ölçüsü birebir tutan bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle unumuz tam geldi.
Yumuşacık bir hamur yapacağız ve güzelce yoğuracağız. Her zaman dediğim gibi unu hamurumuzu kesinlikle uzun süre yoğurmamız gerekiyor ki hamurumuz lezzetli olsun. Hamurumuz yoğurdukça kendini toparlayacak arkadaşlar. Kesinlikle yumuşak diye un kullanmayın. Hamurumuzu yoğurdukça kendini toparlayacak, elimizi bırakacak. Bu şekilde çırpa çırpa yoğurun arkadaşlar hamurunuzu. Bir 5 dakika bu şekilde yoğuracağım. Gördüğünüz gibi hamurumuz toparlandı. Elinizi de bırakacaktır arkadaşlar. Bakın kesinlikle kamerayı kapatmıyorum. Bakın elimi bile bırakmaya başladı. Leğenden toparlandı hamurumuz. Yumuşak diye kesinlikle un katmayın. Un katarsanız hamurunuz sert olur. Çöreğiniz de sert olur arkadaşlar. Bakın elimi kesinlikle bırakmıyordu. Bu şekilde hamurunuzu çırptırarak yoğurun. Bir 5 dakika yoğuracağım arkadaşlar ben bunu. Arkadaşlar ben aşağıya yere oturdum. Bir 5 dakika inanın kesintisiz hamurumuzu yoğurdum. Kesinlikle hamuru güzel yoğurun arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kesinlikle ele yapışma yok. Bu şekilde güzelce toparlayalım hamurumuzu. O kadar pürüzsüz harika bir hamurumuz oldu ki arkadaşlar bakın. Kesinlikle sert bir hamur yapmayın. Bu şekilde top hamurumuzu toparlayalım. Bakın harika bir hamurumuz oldu. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatalım arkadaşlar. Bir 45 dakika mayası iyice kabarıncaya kadar bekletelim. O arada iç harcını hazırlayalım.
Arkadaşlar tahinli çöreğimizin iç malzemesi için burada 50 gram margarinimi erittim. Tereyağı da kullanabilirsiniz, margarin de. Ama sıcak olacak. Bir çay bardağı da toz şekerimizi koyduk. 100 milimlik çay bardağıyla arkadaşlar. Margarinle şekeri güzelce eritiyoruz. Burada 3 yemek kaşığı tahinim var arkadaşlar. Tahinimizi de koyuyoruz. İç harcımız, çöreğimizin iç harcı hazır arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Gerçekten harika bir görüntü. Lezzeti de çok güzel, görüntüsü de arkadaşlar çöreğimizin. Şimdi çöreğimizi yapmaya başlayalım. Çöreğimizin gördüğünüz gibi arkadaşlar hamuru harika olmuş. İnanın muhteşem, görüyorsunuz hamurumuzu bakın. O kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Bakın. Tezgahımıza alıyoruz. Şu şekilde 8 tane beze çıkaracağız arkadaşlar buradan. Birer tane de buralardan. Bezelerimizi tutalım. Şu şekilde. Bezelerimizi tuttuk arkadaşlar. Kenara kaldıralım. 8 tane eşit bezemizi tuttuk. Hafifçe tezgahımızı yağlayalım. Gerçekten çok kolay. Bakın arkadaşlar küçük küçük bir servis tabağı boyunda bezelerimizi açalım. Bu şekilde bir tabağa kaldıralım. Şimdi ikinciyi açalım.
O kadar güzel bir hamur olmuş ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten harika olmuş. Dediğim gibi servis tabağı boyunda açmanız yeterli. Şimdi açtığımız hamuru arkadaşlar hepsini koyalım bu şekilde. 8 taneyi de açalım. Çok çabuk açılıyor arkadaşlar. O kadar kolay ki. İnanın muhteşem bir tarif. Çok fazla zamanınızı almadan bunu da kaldıralım. Görüyorsunuz kesinlikle yapışmayan bir hamur. Açtığımızı kaldıralım arkadaşlar. Hepsini açalım. Elinizle bile açabilecek şekilde. Gerçekten o kadar güzel, o kadar kıvamlı bir hamur ki. İnanın bu tarifi deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. 2 tane bezemiz kaldı. Un kullanmayın arkadaşlar. Kesinlikle şöyle tahtaya hafifçe yağınızı sürün elinizle. Zaten sürmenize bile gerek yok. Yapışmıyor kesinlikle hamurunuz. Bu kadar açmamız yeterli. Sonuncu bezemizi de açalım. Arkadaşlar gerçekten çöreklerimiz harika oluyor. İnşallah denersiniz. Bunu da kaldıralım. Şimdi servis tabağımıza bir tanesini koymuştum ben. Burada karışımımız var arkadaşlar. Şimdi karışımımızı içerisine döküyorum.
Bir kat daha koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar karışım koyacağım. Bu şekilde her kata tahin koyacağım arkadaşlar bu karışımdan. İnanın harika bir lezzet. Şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Her yerine gelecek şekilde tekrar koyuyorum arkadaşlar. Servis tabağımızın büyüklüğünce açmamız yeterli. Her katına sürdükten sonra son katımızı da koyalım. Arkadaşlar buzdolabında bir saat dinlendireceğim. Tahinimiz, margarinimiz sertleşecek. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Bir saat bir buzdolabında dinlendireceğim. Arkadaşlar dolapta dinlendi. Çöreğimiz görüyorsunuz. Tahinimiz dondu. Şimdi bunu tezgahımıza alıyoruz bu şekilde. Kesinlikle dinlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Zamanınız varsa 2 saat, 2,5 saat kesinlikle dolapta dinlendirmeniz gerekiyor. Yoksa açamazsınız hamurunuzu dinlendirmezseniz. Tahinlerimizi boşa vermeyelim. Şimdi bunu merdanemizle açacağız arkadaşlar. Alt üst çevirerekten merdane ile açacağız. Açabildiğimiz kadar. Kat kat olacak inanın. Alt üst çevireceğiz. Tekrar bir daha açacağız arkadaşlar. Gerçekten lezzeti muhteşem. Deneyin, favori çöreğiniz olacak inanın. Herkes bayılacak. Sizden tarif isteyecekler. O kadar size garanti ediyorum. Dolapta dinlendiği için biraz zor açılıyor arkadaşlar.
İnanın kat kat oluyor. Tel tel ayrılacak. Açabildiğiniz kadar ince açmaya çalışın. Ne kadar ince açarsanız o kadar tel tel olur. Bakın katları şimdiden incecik görüyorsunuz. Dikdörtgen açmaya çalışın. Bu şekilde. Çok çabuk olan bir çörek arkadaşlar. Fazla zamanınızı almayıp sizi oyalamayan bir çörek. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterli. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi merdanemizi kaldırıyoruz. Buradan bu taraftan bakın bu şekilde ince ince sarıyoruz arkadaşlar, bu şekilde. Gerçekten harika oluyor. İnanın deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Ortası biraz kalın oluyor arkadaşlar. Şu şekilde çekiştirin. Eşitlemeye çalışın. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi 2 santim 2 parmak kalınlığında kesin arkadaşlar. Bakın 2 parmak kalınlığında kesin. Eşit kesin ki güzel pişsin, eşit pişsin. Bakın bu şekilde. Görüyorsunuz bakın görüntüyü. Tel tel. Pişince daha da muhteşem olacak. Şu şekilde hepsini keselim, sonra tepsimize dizelim.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde görüyorsunuz. İnanın görüntü muhteşem. Gerçekten harika. Bakın. Tel tel şimdiden ayrıldı. Piştiğinde daha güzel olacak. Dediğim gibi gerçekten favoriniz olacak. O kadar garanti ediyorum size. Bu şekilde tepsimize dizelim. Görüyorsunuz, bakın gerçekten şuna bakın. Bakın katları sayılmıyor, tel tel. Tahinli çöreğimizi tepsiye dizdim arkadaşlar. Tam ölçüsü bir tepsilik. 10 dakikada dinlendirdim tepsi mayası için. Fırınımı 200 dereceye açtım. 200 derecede pişireceğim arkadaşlar. Şimdi fırınım ısındı. 10 dakikada tepsi mayasını dinlendirdim. Şimdi fırına atıyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar 35-40 dakikada pişiyor arkadaşlar. Hemen fırınıma atacağım. Tahinli çöreğimiz pişti. Görüyorsunuz, muhteşem bir görüntü. Gerçekten harika bir görüntü arkadaşlar. Yumuşacık. İnanın harika. Görüyorsunuz bak. Katlarını görüyorsunuz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü. Lezzeti inanın bir o kadar güzel, muhteşem. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz arkadaşlar. Altı üstü güzelce pişti. Görüyorsunuz bakın yumuşaklığını. Arkadaşlar inşallah denersiniz, beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımın bir yerlere gelebilmesi için abone olmanızı, videomu beğenmenizi istiyorum. Şimdiden abone olana, videomu beğenene de beğenmeyene de herkese de teşekkür ediyorum beni izlediği için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın.